Herkese selamlar. Bugün UPROCK uygulaması nasıl çalışıyor? Bunları inceleyeceğiz. Ben UPROCK uygulamayı bayağıdır kullanıyorum. Tek yapmam gereken her 3-4 saatten bir Uprock'a giriş yapmak lazım. UPROCK yatırımsız Solana ekosistem ağı üzerinden çalışan bir token platformudur ve gerçek bir token'dır. CoinMarket sitesinde Uprock'ın kur değerine bakabilirsiniz. UPROCK uygulamasından kayıt olmak için videonun açıklamasındaki bağlantıya tıklayıp kayıt olabilirsiniz. 5 şimdi kazanılan UPT'yi buraya tıklıyorum. Burada biriken token sayılarına bakabilirsiniz. Şimdi bugüne kadar biriken tokenlerim var. Bu tokenleri talep yaptığımda 5 UPT hizmet ücreti tutarı olacak. Kalan UPT tokenler yani UPT ve VEN tokenleri Phantom cüzdana transfer edilecektir. Bunun için doğru deposit Solana cüzdan adresinizi yani kendinize ait olanı kullanın. UPROCK internet ağ üzerinden pasif UPT tokeni kazandırıyor ve kazandığınız UPT'yi stake yapabilir veya Solana kripto parasına takas yapabilirsiniz. Unutmayın ki Solana cüzdanda 0.01 veya 0.02 Solana olması şart. Bunun için her UPT kazancınızı talep yaptıkta stake veya exchange yani takas yapmak için lazım.